Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber tavada lahmacun yapacağız. Videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone olmadıysan hemen şimdi abone ol. Ve videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsan bildirimleri etkinleştirmeyi unutma. Hiç vakit kaybetmeden hemen malzemeleri saymaya başlıyorum. Ben lahmacunun iç harcını dünden hazırlamıştım arkadaşlar. İç harcım için gerekli olan malzemeleri şu kısımda gösteriyor olacağım. Ki zaten videonun başında da görmüş olduğunuz gibi hepsini blenderdan geçirip ve birbirine karıştırarak karışımı tamamlamıştım. Dün hazırlamış olduğum karışımın içerisinde bugün ek olarak üç adet orta boy domates rendesi de karıştıracağım arkadaşlar.
Ama öncesinde size malzemeleri saymaya devam etmek istiyorum. beş bardak beyaz un, bir tatlı kaşığı tuz, bir çorba kaşığı sıvı yağ ve tabii ki su. Arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden hemen lahmacunumu yapmaya başlıyorum. Hemen hamurumu hazırlamak istiyorum. Hamurumu hazırladıktan sonra beş dakika dinlendirip hemen açmaya başlayacağım ve sonrasında lahmacunumu hazırlamaya başlayacağım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben hamurumu hazırladım. Biraz dinlenmeye bırakacağım. Biraz kabarmaya bırakacağım. Sonrasında ise ne yapacağım? Pazılarımı ayırarak lahmacunlarımı teker teker açmaya başlayacağım. Hazırlamış olduğum iç harcı açmış olduğum hamurun üzerine güzelce sereceğiz arkadaşlar. Sonrasında ise yağsız tavada pişireceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, lahmacunlarımız görmüş olduğunuz gibi piştiler ve yemeğe hazırlar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen ama lütfen yorumlar kısmında bana bildirin. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.